Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobile'de görev merkezi ne işe yarar onun hakkında konuşacağız. Evet, Binance Mobile'e girdikten sonra sol üst sekmede kişi profiline tıkladıktan sonra görev merkezini açıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada görev merkezinde henüz bir görevimiz yok arkadaşlar. Binance'in kendi resmi Twitter hesabı, yani sosyal medya hesaplarını ve Binance.com sitesinde ana sayfadaki görevleri takip ederek buradaki görevleri rahatlıkla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu görevler sayesinde birçok ödül kazanabilirsiniz. Ben katılıyorum. Sizlere de katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Azdan az, çoktan çok arkadaşlar yani. 10 dolar, 20 dolar ne gelirse Allah bereket versin. Sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Görev merkezini takip ederseniz sizler de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görev merkezi ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı benim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.